Dolar, avro, altın zıpladıkça zıplıyor. İğneden ipliğe her şeye zam geliyor. Peki bunun gerekçesi ne? Basit cevap, ekonomi kötü yönetiliyor. Ama nasıl kötü yönetiliyor? Bunun cevabı ise son 2 yılda gizli. Elbette ekonomi sadece son 2 yılda kötü yönetilmedi. Daha önce de yanlış adımlar atıldı. Ancak bugünü anlamak için son 2 yılı anlamak oldukça elzem. Mart 2021 Naci Ağbal Merkez Bankası Başkanı ve faizi %17'den %19'a artırdı. Bunun sonucunda ise 2 gün sonra Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından yayınlanan bir gece kararnamesiyle Ağbal görevden alındı ve yerine Şahap Kavcıoğlu atandı. Yani eski AKP milletvekili. Bu piyasalarda şöyle yorumlandı. Erdoğan Merkez Bankası ve ekonomi konusunda oldukça etkin. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı yok. Ekonomi politikalarını Erdoğan belirleyecek. Ki daha önce de çok sayıda kez Merkez Bankası Başkanı gece kararnameleriyle değiştirilmiş, faiz kararlarına karışılmış ve Merkez Bankası bağımsız değil diye yorumlanacak açıklamalarda bulunulmuştu. Bunlar da Türkiye'ye olan güveni azaltıyor. Güven azaldığı zaman da döviz girişi azalıyor, yatırım azalıyor. Basit bir şekilde söylersek. Sonra ne oldu? Kavcıoğlu döneminde bir süre faize dokunulmadı ama ta ki Eylül 2021'e kadar. Eylül 2021 Aralık 2022 arasında faiz oranı %19'dan %14'e indirildi ve bu kur krizini tetikledi. Hatırlarsanız kur günde 1 lira bile oynuyordu. Öyle bir dönem yaşanmıştı. Eylül 2021'de yani faiz indirimi başladığında dolar 8,5 liraydı. Ocak 2022'de ilk faiz indirim döngüsü sona ermişti. O günse yani Ocak 2022'de ise dolar 13,5'tu. Yani kısacık sürede dolar 5 lira artmıştı. Evet, daha önce de dolar arttığı oldu ama 8,5 nere şu an 26, 26 nere. Peki neden böyle oldu? Yani nasıl, neden faiz indiriliyor? Temel sebep Erdoğan'ın faiz takıntısı. Erdoğan faize karşı ve faizi indirmek istiyor ki buna yönelik açıklamalarını da sık sık duymuştuk. Eylül Aralık 2021 döneminde ise şöyle bir şey yapıldı. Ekonomi modeli değişti. Yeni ekonomi politikasına geçtik. İsim buydu yani. Bu neydi? Epistemolojik kopuş olarak nitelendirilen ekonomi politikasıydı. Ne olacaktı buna göre? Faiz indirilecek. Bu TL'nin değer kaybetmesine sebep olacak. Ama bu İhracatı arttıracak. İhracatımız arttığı zaman da cari açığı kapatacağız. Hatta cari fazla vereceğiz ve uzun vadede enflasyon düşecek. Biz zenginleşecektik. Mantık buydu. Ancak bu yanlış bir mantık. En basit olarak söyleyeceğimiz şu. Faiz hani in deyince inmez. Siz gerekli politikaları yaparsınız. İşte katma değerli ürün üretirsiniz. Ürettiğiniz ürünlerle ihracat yaparsanız cari açığı azaltırsınız veya farklı adımlar atarsınız. Enflasyonu düşürürsünüz. Ondan sonra evet enflasyon düştü. Cari açığı kapattık. O zaman faizi indirelim dersiniz. Ama bunların hiçbirini yapmadan faizi indir derseniz o olmaz. Kağıt üzerinde iner tabii ki ama başka şeylerden kaybedersiniz. İşte döviz fırlar, enflasyon fırlar. Gelinen noktada o oldu zaten. Enflasyon %80'leri gördü. Cari açık, bütçe açığı rekor seviyelere zıpladı. Ama burada bitmedi tabii ki de. Yani Ocak 2022'de bitmedi. Devamı geldi. Ağustos 2022'de tekrardan bir indirim döngüsüne girildi ve Kasım 2022'de faiz tek haneye indi. %9'a. Yani %10, bu sefer %14'ten de %9'a indirildi kademeli bir şekilde. Ki Ekim 2022'de yani tek haneye inmeden önce de Erdoğan inşallah faiz tek haneye inecek demişti. Yani dileği gerçek oldu. Depremlerden sonraki 6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezi depremlerden sonra ise faiz yeniden indirildi. %9'dan %8,5'a kadar ve seçime kadar, yani 14 ve 28 Mayıs seçimlerine kadarsa faizlere dokunulmadı. Şimdi bu süreçte, yani resmi olarak Eylül 2021'de başlayan ve seçimlere kadar süren süreçte dediğim gibi faiz indirildi ama beklendiği gibi enflasyon düşmedi. Enflasyon TÜİK rakamlarına göre bile %80'leri geçmişti 2022'de. Şu anda da %40'a yakın. Ama resmi olmayan rakamlar 2022'de %100'ün üzerine gösteriyordu. Şu anda da yine yıllık enflasyon resmi olmayan rakamlara göre daha oldukça yüksek. Bunun haricinde doların geldiği durum ortada. 8,5'lardan 26'dayız şu an. Tabii seçim öncesinde 20 idi. 26'ya neden geldi onu da açıklayacağız. Seçime kadar da 20 idi. 8,5'tan 20'ye kadar biz de fakirleştikçe fakirleştik. Cari açık da patladı. İhracatımız arttı. Doğru. İhracatımız rekor seviyelere geldi aslında ama ithalatımız daha da fazla arttı ve cari açık da bu yüzden rekor kırılmış oldu. Belki dikkat etmişsinizdir. Ekonomi Bakanları, önceki ekonomi bakanları İhracatı övdükçe övüyor. İhracatımız arttı diyor ama ithalatın ne kadar arttığını dile getirmiyor. İşte ithalatımız daha da fazla arttığı için cari açık daha da fazla arttı. Rekorlara koştu. Böyle olunca da biz fakirleştik. Dolar zıpladıkça zıpladı. Peki seçimden sonra ne oldu? 20'den 26'ya çıktı bir anda, bir ayda. Yani 8'den 8,5'dan 13,5'a çıkması 3-4 ayda oldu ama 20'den 26'ya çıkması bir ay. Peki neden? Bunun da birkaç sebebi var. Şimdi seçimden önce dolar tutuluyordu. Yani döviz artmasın diye piyasa dışı uygulamalarla dolar yükselmesin diye uğraşılıyordu. Nedir bu piyasa dışı uygulamalar? En yaygın olarak kullanılan dolar satma, Merkez Bankası'nın dolar ve hatta altın satması. Dolar altın satarak dövizin yükselmesi engelleniyordu. KKM yani kur korumalı mevduat yine 2021'in sonlarında çıktı. Kur korumalı mevduat şu demek: siz belli bir para yatırıyorsunuz TL olarak. Bugün yatırdığınız mesela 3 ay sonra çekeceksiniz o parayı. O paranın faizini alıyorsunuz. İşte %10 faiz uygulanıyorsa o %10 faizini alıyorsunuz. Bir de üstüne yatırdığınız günle parayı çekeceğiniz gün arasında bir kur farkı oluyorsa, mesela kur 20,5'tan 21'e çıktıysa o aradaki farkı da alıyorsunuz. Kur korumalı mevduat bu demek. Yani faizi yükseltmediler ama bunun yerine faiz yükseltmek yerine KKM'yi getirdiler. Bunun bütçesi, daha doğrusu bütçeye yükü 2022'de hesaplamalara göre 180 milyar. Sadece 2022'de olan yük bu. Bunun haricinde sürekli Merkez Bankası'ndan bankalara çeşitli talimatlar, çeşitli baskılar gitti. Örnek vereyim. Bankalara şöyle zorunluluklar getirildi. İşte TL mevduatları yüzde şu kadar olacak. Ne bileyim, bunu karşılamazsan bunu satın alacaksın. Devlet tahvili satın alacaksın. Mesela devlet tahvilleri işte uzun vadede getiri getirir ki o da çok yüksek değildir. Yani zarar ettireceği bir işe sokuyor bankaları. Ya da bankaların döviz satması, dolar satması engellendi. Özellikle seçime doğru o haberleri de görmüşsünüzdür illaki. Şirketler dolar alamadı. Bireysel insanlar, yani birey olarak dolar alamadılar. Gerçek kişi olarak, yani tüzel kişiler alamadı. Böyle bir dönem yaşandı. Bunlar da piyasa dışı uygulamalara örnek verebiliriz. Yani dolar tutuluyordu aslında. Seçimden sonra ise dolar serbest bırakıldı. Yani sırf dolar değil, döviz olarak. Yani ben her dolar dediğimde döviz olarak anlayabilirsiniz. Dolar serbest bırakıldı.
Niye serbest bırakıldı? Çünkü şu da yanlış. Atıyorum doların 25 lira olması gerekiyor. Hani normal değeri 25 olması gerekiyor. Ama siz piyasa dışı uygulamalarla doları 20'de tutarsanız bu da zararlı. Ya örnek vereyim. Evet, dolar 20'den 25'e çıktı ve bu zamlara sebep olacak. Oldu da zaten. Ya da fakirleşmemize neden olacak. Oluyor da zaten. Ama şu da fakirleşmemize neden oluyor. İşte dolar 25'ten 25'teydi de 20'de tutmaya çalışacağız. Mesela KKM dedik. KKM'nin 2022'deki yükü 180 milyar TL. Bunun haricinde Merkez Bankası dolar satıyor, altın satıyor veya diğer piyasa dışı uygulamalar. Bunlar da bizim cebimizden çıkıyor. Tamam, doların 20'den 25'e çıkması cebimizde zarar ama 20'de tutulmaya çalışılması da zarar. Hepsi zarar yani. Yeni ekonomi politikasında, yani yeni ekonomi politikasından kastım. Bu yeni ekonomi politikası bırakılıyor ya, epistemolojik kopuş olarak nitelendirilen. Bunu artık eski sistem olarak nitelendiriyoruz. Yenisinde bu istenmedi. Niye istenmedi? İki isim geldi. Mehmet Şimşek ve Hafize Gaye Erkan. Biri Hazine ve Maliye Bakanlığı'na, diğeri Merkez Bankası Başkanlığı'na. Bu iki isim ekonomiyi toparlayacak dendi. Piyasalarda bu iki ismi seviyor. Çünkü böyle piyasa dışı uygulamalara başvurmayacak. Efendime söyleyeyim, faizin yükseltilmesi gerekirken faiz düş demeyecekler. Ve piyasa dışı uygulamalara başvurmayacaklar. Piyasa dışı uygulamalara bu iki isim evet oldukça az başvuruyor gibi gözüküyor. Bu yüzden de en başta seçimden sonra dolar serbest bırakıldı. Bu işte doları baskılama hamlesinden biraz vazgeçildi. Ve dolar bu yüzden yükseldi seçimden sonra. Yani 22 Haziran'a kadar, 28 Mayıs'ta seçim bitti. 22 Haziran'a kadar, yani Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısına kadar, yani faizin belirleneceği toplantıya kadar 23,5'a kadar yükseldi. Faiz kararına kadar. Şimdi burada piyasada bazı beklentiler oluştu. Bu beklentiler faizin artırılacağı yönündeydi. Arttırıldı zaten. Ama beklentiler değişiyordu. Böyle %20 diyen vardı, 25 diyen vardı, 30 diyen vardı. 40'a kadar çıkıyordu beklentiler. Tahmin değil, beklentiler. Yani bu kadar çıkar. Çıkması iyi olur. Bu yönde de yapacağına inanıyoruz diyorlardı. Hani 30 falan olmasa bile en azından 20-25 olur diyorlardı. Şimdi bu iki isim, yani Hafize Gaye Erkan ve Mehmet Şimşek bu beklentileri doğru yönetemedi. Yani beklentiyi doğru yönetmekten kasıt şu. Arkadaşlar siz 25 bekliyorsunuz ama hani 25 beklemeyin. Kademeli olacak. İşte ilk başta atıyorum 15-20 arasında bir şey yapabiliriz. Sonrasında bu yavaş yavaş işte %2, %3, %5 olarak yavaşça artacak gibi bir iletişim kurulabilirdi ama bu iletişim kurulamadı. Beklentiler yönetilemedi.
Ve faiz arttırıldı. Faiz %15 oldu. Yani %8,5'tan %15'e faiz arttırıldı. Ama bu beklentinin aşağısındaydı. Ve dedim ya, beklentiler yönetilemedi. Beklentiler yönetilemediği için de piyasa bu oranı sevmedi ve sevmediği için şöyle bir fikir oluştu insanlarda. Ya Erdoğan hala ekonominin başında mı? Ekonominin dümeni hala Erdoğan'da mı? Faiz kararlarını hala o mu belirliyor? Veya Erdoğan ikna mı edilemedi daha fazla artış konusunda gibi düşünceler doğmaya başladı. Piyasa bundan haksız değil tabii ki de, böyle şeyleri düşünmek konusunda haksız değil. Birkaç nedenden dolayı haksız değil. Birincisi, Naci Ağbal tecrübesi var. Şimdi en başta anlattım ya, Naci Ağbal faizi arttırınca görevden alındı diye. Şimdi Naci Ağbal da göreve geldiği zaman işleri toparlaması için getirilmişti aslında. İşte faiz arttırsın ve diğer gerekli önlemleri alsın, adımlarını atsın diye getirilmişti. Ama faiz arttırma Erdoğan hoşuna gitmedi ve işte ekonomiyi kurtaracak diye gelen kişi faiz arttırır diye, yani yapması gereken şeyi yaptı diye görevden alındı. Şimdi böyle bir tecrübe var piyasanın kafasında. Daha doğrusu geçmişinde böyle bir tecrübe var. Bu kolay kolay unutulacak bir tecrübe değil. Bunun haricinde Şahap Kavcıoğlu meselesi var. Şimdi Şahap Kavcıoğlu önceki modelin mimarlarından bir tanesi. Faiz oranı %19'dan %8,5'a indiren Merkez Bankası Başkanı o. Piyasa bu kişiyi sevmiyor. Bu kişi görevden alındı. Yani seçimden sonra Merkez Bankası Başkanlığı alındı. Ama sonra da gidip BDDK'nın başına kondu. BDDK'da Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu. Yani bankalardan sorumlu kişi oldu bu Şahap Kavcıoğlu. Yine yetkili bir isim ekonomi konusunda. Yani hani Şahap Kavcıoğlu o zaman hani eski politika devam mı ediyor sorusu sorulmaya başlandı. Bu hatta şey yorumları olmuştu. İşte Hafize Gaye Erkan atandı 1-0 oldu. Ama Kavcıoğlu da oraya atandı 1-1 oldu. Yani hala Erdoğan etkin gibi yorumların yapılmasına neden olundu. Ayrıca hala piyasa dışı uygulamalara da başvuruluyor. Mesela dolar satılmayacak falan dendi ama dolar hala satılıyor. Veya KKM mesela KKM'nin bütçesi Merkez Bankası'na devredildi. KKM hala devam ediyor. Yani bunun gibi piyasa dışı uygulamalar da hala devam ediyor. Bu yüzden yeteri kadar daha güven sağlanamadı. Yani normal şartlarda evet faiz artarsa doların düşmesi gerekiyor. Evet, normal şartlarda bu ama hani faizin artması düşmesinden ziyade piyasanın iktidara duyduğu güven de Bu dolar kaç lira olacak meselesini ilgilendiriyor. Bununla çok yakın alakalı. Yani güvenmiyorsa hani istediğin kadar takla at. Güvenmiyor yani. Senin bu güveni kazanman lazım. Ve nasıl kazanması gerekiyor? Hani anlattık işte piyasa dışı uygulamadan vazgeçilecek. İşte faiz arttırılması gerektiği kadar arttırılacak. Erdoğan işte müdahale etmeyecek gibi gibi. Ha, bunlar ne kadar gerçekçi, ne kadar gerçekçi değil, ne kadar olur, ne kadar olmaz sizlerin yorumuna bırakıyorum. Ama böyle olması gerekiyor. Evet, hani faiz, yüksek faiz de zararlı bir şey zaten. Hani kimse hani faizler arttı, oley, müthiş, bu değil. Bu değil. Faiz, yüksek faiz kötüdür zaten. Ama şimdi yüksek faiz kötü diye hadi biz bunu indirelim, öyle inmez işte. Yani anlattım ya. Mesela enflasyon fırladı. %80'lere fırladı TÜİK'e göre. Çünkü enflasyon faizi düşürdünüz. Yani durup dururken. Mesela faiz öyle düşürülmeseydi enflasyon şey olmayacaktı. Öyle %80'leri falan görmeyecekti. Yine artardı enflasyon da böyle uçuk rakamlar olmazdı. Yani gerekli koşullar sağlandığı zaman, siz işte katma değerli ürününüzü ürettiğiniz zaman, bu ürünlerle beraber cari açığınızı azalttığınız zaman veya diğer politikaları uyguladığınız zaman, güvenilir bir ülke olduğunuz zaman size yatırım da gelir, döviz de gelir. Ondan sonra paranız da değerli olur. Ondan sonra evet gerekli koşullar oluştu, faizi indirdik diyebilirsiniz. Yani bu koşullar oluştuğu zaman niye faiz indiriyorsun kardeşim demez kimse. Ama bunları oluşturmadan kafanıza göre ben faizi indirdim derseniz sonuç ortada. Sıkıntı bu yani. Dediğim gibi son 2 yıllık süreç böyle. Bugünü anlamak için son 2 yılı iyi anlamamız gerekiyor. Ama şunu da eklemek lazım. Ekonomi sadece son 2 yılda kötü yönetilmedi. Öncesinde de kötü yönetim vardı. En basitinden kaç defa Merkez Bankası Başkanı değişti Naci Ağbal'dan da önce. Görev süresi dolmadan sürekli başkan değişiyor faizi arttırdı diye. İşte Merkez Bankası'nın bağımsız olmadığını vurgulayan, daha doğrusu onu ima eden açıklamalar da yapılıyordu. Böyle olunca güven gitgide azaldı, azaldı, azaldı ve günümüze geldik. Umarım faydalı olmuştur video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öneri, yorum ve görüşlerinizi yorumlarda veya sosyal medya hesaplarım aracılığıyla bana iletebilirsiniz. Teşekkürler.